Merhaba, herkese iyi izlenimler. İlçemizde Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü tarafından Hayat Boyu Öğrenme Haftası kapsamında düzenlenen yıl sonu sergisini gezmeye geldik. Hocamız Ayşe Akyol bize yardımcı olacak. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Siz seyircilere de iyi seyirler diliyorum. Gezmeye başlıyoruz.
Ben Dernekpazarı Halk Eğitim Merkezi Usta Öğretici Ayşe Akyol.
Evet hocam, burası.
Buradaki el emekleri bir özel öğrencimizin çalışmaları. El kaslarını geliştirmek için.
Ha, özürlü.
Özürlü demeyelim de özel.
Özel öğrencimiz.
Evet, özel öğrencimiz. O filografi çalışmamız. Çiviyle çalışıp telle çalıştığımız bir ürünümüz.
Buna bir sanat diyorlardı.
Filografi.
Filografi, evet.
Bunun üzerine hazır şeyin üzerine böyle incilerle çalışma yaptık. Geri dönüşüm köşemiz.
Evet hocam.
Atık ürünlerden yaptığımız, babalarımızın, dedelerimizin ceketlerinden yaptığımız çantalar.
Heybe diyelim. <laughs> Evet.
Yani. Bu da çanta aynı öyle ceketten yapılma, bu gömlekten yapılma. Bu da atık ürünlerden yapılma, poşetlik. Bu da filografi sanatımızın bir öğrencimizin çalışması. Çantaları kendimiz örüyoruz. Bunlar su şişeleri.
Çok güzel.
Ağacı yine bir öğrencimiz çalıştık. Lambasına kadar. Ceviz ağacı. Kestaneden oyuk yaparak içine yerleştirdik. Vernikledik, yaktık. İple dolayıp lamba haline getirdik.
Evet hocam.
Bu öğrencimiz de deniz kenarlarından sürekli bu tür şeyler toplayarak bu şekilde el emeğine dönüştürüyor.
Evet hocam.
Bunlar çocuklarımızın beşiklerinden aldık. Bugünkü gündeme ayarlamaya çalıştık işte böyle. Görsellik amacıyla.
Evet.
Saranderimizi, bu da bir öğrencimizin elinden çıkmış. Mukavva kağıtlarından yapmış. Şurada kırk yamamız var. Çok eskilerden olan. Burası biraz yöresel köşeye uyarlamaya çalıştık. Bunlar sırt çantaları. Bunlar çok çok anneannelerimizde vardı tutacaklarımız. Şunları yine deniz kenarından şu kabağı şu hale getirdik. Yani görsel olarak güzelleştirmeye çalıştık.
Bunlar da evde olan atık parçaları tablo haline böyle biraz da böyle nasıl diyeyim?
Güzel güzel olmuş.
Güzel göstermeye çalıştık işte, böyle değerlendirmeye çalıştık.
Evet hocam.
Şöyle devam edelim. Burada seccademiz iğne oyasından çok emek verilmiş. Dikimi, iğne oyası, her şeyi bize ait. Buradaki ürünlerin dikimleriyle beraber şunlar mesela çok çok eskilere ait bir işlemeleri bugünkü gündeme kumaşa geçerek değerlendirmeye çalışıyoruz. Anneannelerimizden, babaannelerimizden kalan. Şu forodiko. Yani bunu öğrenci örmüş, burada değerlendirdik. Eski işlemelerimizi gündeme çıkardık.
Forotiko eskiden keten üretimi yapılıyordu burada genelde.
Forodiko zaten bunun kumaşını öğrenci kendi örmüş.
Evet. Var mı tezgahı?
Seccade haline getirdik. Tezgah burada yok ama Çaykara'da var, Of'ta var.
Ha.
Bunlar da gündemi bugün güne ayarlamaya çalıştığımız runnerlarımız, salon takımlarımız. Şunlar çok çok öncelerden bazen dediğimiz kumaşı böyle runner haline getirdik. Değerlendirdik. Şunlar çok önceden işte dediğim gibi danteller. Şu boyamaları mesela biz kendimiz ayarladık. Şunlar beyazdı. Boyayarak koyu renk kazandırıp böyle öne çıkarmaya çalıştık. Yine bugün dantellerimizi kumaşlara geçirerek salon takımları yaptık. Yine çok emek olan iğne oyasından bir salon takımımız var. Şu. Aynı şekilde yine bir kumaşı danteli boyayarak kumaşa uydurmaya çalıştık işte, renk kazandırdık.
Çok güzel.
Bunlar yatak odaları önceden kullanılıyordu. Şimdi biz kumaşa geçerek daha modern bir hal almaya çalıştık işte. Bu mutfak önlüklerimiz. Petikari kumaşlarımız çok eskilerden vardı ama bugünkü gündeme yine giriyorlar.
Şu kumaşlar değil mi?
Evet, bunlar çok eskilerden vardı. Önceden böyle tereklerde falan kullanılırdılar. Şimdi biz yine böyle kullanmaya çalışıyoruz. Mutfak önlüklerinde, poşetliklerde, runnerlarda.
Terek dediğiniz şu oflan dediğimiz.
Raf, oflan, evet.
<laughs>
Çok vardı eskiden. Güzel de görünüyorlardı.
Çok. He. İstanbul'da bile kullanılıyordu o eski evlerde.
Şurada bir öğrencimizin bu tür alanda çok ilgisi var.
Yok böyle dolaplar.
Bu tür alanda çalıştı mesela. Tokaydı, hırkaydı, taçtı falan. Çok da ilgi görüyor. Satılırken yani çok ilgi görüyor. Yaptıklarımızı da bu arada satıyoruz yani. Bu da Forodigo'dan yapılmış.
Çok iyi.
Günlerimize uyarlamaya çalıştığımız ürünlerimiz. Bunlar atık kumaşlardan yapılan, yani hepten böyle atık parçaları değerlendirerek yastık yaptık.
Elinize sağlık.
Rölyef çalışmamız, bu katkı üzerine çalışarak yaptığımız bir ürünümüz çerçeveletterek. Bu da deniz kenarlarında şişeleri toplayıp bu deniz kabuklarıyla falan bu şekilde süsledik. Bu da filografi çalışmamızdan kütük çalışması. Yine aynı şekilde nevrür çalışmalarımız, nevresimlerimiz de var. Bu da bugüne uyarladığımız eski dantelleri toplayıp tablo şekline getirdik. Hem geçmişimizi hatırlayalım diye. Bunlar da yine eskiden annelerimizin çeyizlerinde kalan karyola eteği kullanılıyordu. Bunları biz yastıklara, bugünkü gündeme uyarlamaya çalışıyoruz. Onlar havlu kenarları falandı. Hem değerlendiriyoruz, hem geri dönüşüm oluyor, hem de güzel oluyor.
Gerçekten çok güzel.
Şunlar da nevresim.
Bunlar herhalde yatak takımı değil mi?
Evet, bunlar nevresim takımları. Bu şekilde. Bu da çok eskiden kalma Rize bezleri gibi ama Rize bezi de tam değil böyle. Pikeye çevirdik onu işte biz. Bunlar da çok eskilerden kalma. Bunlar artık bu tür değil de daha farklı türler var şimdi. Bunları daha çok kullanılıyor. Bu da yine rölyef çalışmamız. Çok zor bir çalışmadan geçiyor ama çok zevkli. Yine aynı masa örtülerimiz annelerimizin çeyizlerinden kalma. Bu fiskos masa örtüsüydü. Buna geçtik onu, kumaşa geçtik ama boyayarak. Beyazdı bu. Da yine rölyef çalışmamız. Eski işlememiz pikeye geçtik. Bunları hem zevkli öğrenci çalışıyor hem de değerlendirdiği zaman çok güzel oluyor. Bunları işte büyüklerimiz ördü.
Evet, bize vardı biliyorum he.
İşleme, evet işlemeler. Bugünkü güne uyarlamaya çalışıyoruz. Hem değerlendirmiş oluyoruz hem sandıklardan da çıkmış oluyor onlar. Aynı şekilde bunlar da çok eskilerden kalma ama kumaşa geçince güzel oluyor. Bu biraz daha yeni modellere kaçıyor. Bu sonralardan çıkmış. Aynı şekilde rölyef çalışmamız var tepsi olarak.
Burada da kelebek olarak çalıştık. Güzel bir ürün. Meraklısı da oluyor yani bunların. Danteli tepsiye geçirerek tepsi çalışması yaptık. Bunlar da çok eski danteller ama kolberlerle süsleyerek masaüstü haline getirdik. İşlememiz makine. Yani eskiden annelerimiz işliyordu. Biz biraz daha üşenmiş bir nesil olarak makine hazırlara biraz ama biz makinede gene kendimiz uyarlıyoruz yani bu bilgisayardan çıkarıp işletiyoruz makinede. Ve yine böyle bir dantel çalışması toparladık. Güzel de olduğunu düşünüyorum.
Güzel.
Aynı şekilde pikelerimiz var. Bu da gene eskiden bir danteli kumaşa geçtik. Masa örtüsü yaptık. Ve bunu yapan öğrencim de hiç makineye girmemiş ve gayet de başarılı bir çalışma yapmış. Aynı şekilde burada masa örtülerini. Bunları güpür olarak çalışıyoruz. Mesela kaşıklık falan önce de yapardık. Şimdi hepsini Amerikan servis olarak hepsini aynı anda bir yerde kullanmaya çalışıyoruz. Osmanlı arması. Bu da güzel bir çalışmadan geldi. Ona çift çerçeve kullandık. Üçüncüyle ise üstünü yaptık. Daha derin bir görüntü kazandı. Bunlar da çok eski bir danteller. Aynı şekilde bu masada kullandık. Bunların kenarlarını çalıştık. Dikimlerini yaptık. Ama bunlar çok eskilerden. Mesela şuradaki bir dantel beyaz işini en az bir 20-25 senesi var. Bunlar da günümüzde. Bu öğrencimize destek olsun diye aldık. Buraya da kol kullandık. Bu özel öğrencimiz bunu çalışmış. Bu da yine şişeleri, ilaç şişelerini böyle dekor amaçlı yaptık, kullandık.
Çok güzel.
Güzel olduğunu düşünüyorum. Herkesin de bu gibi yerlere yani başvuru yapmaları güzel olur. Bizim Karadeniz yöresel olarak da daha güzel oluyor. Evdeki ürünlerimizi değerlendiriyoruz. Bu şekilde.
Çok güzel.